Zenginlik, çılgınlık, entrika ve güç. Olağanüstü bir kralın akıl almaz hikayesi. Altından bir kafes. Burada ölümün ve zevkin izleri var. Osmanlı elçisinin ortalığı karıştırdığı bir saray. Bahçesinde fillerin dolaştığı, erotik partilerin yapıldığı, insan aklını aşan hayallerin gerçek olduğu bir dünya. Dinleyecekleriniz tüylerinizi diken diken edecek. Burası Tanrı olduğuna inanan bir adamın evi. Gelmiş geçmiş en zengin ve güçlü krallardan birinin, Fransa Kralı 14. Louis'nin yarattığı cennet. Versay Sarayı. Tarih 14 Mayıs 1643. O gün Fransa sonsuza kadar değişecek. Kral babasının ölümü üzerine 14. Louis henüz 5 yaşındayken tahta oturuyor. Fransa o yıllarda tam bir kaos içerisinde. Bir yandan açlıkla mücadele eden halk, diğer yandan tahtı ele geçirmeye çalışan zengin soylular. Ve hayatta kalabilmek için tüm bunları yenmesi gereken çocuk kral 14. Louis. Louis, saltanatının ilk yıllarını bugün ünlü bir müze olan Louvre Sarayı'nda geçirmişti. Saray Paris'in merkezinde olduğu için aç kalan halkın ve yönetimi ele geçirmeye çalışan soyluların baskınlarına uğramış, çocuk kral yeri geldiğinde dolaplara saklanarak hayatını kurtarabilmişti. Bu yaşananlar onun için büyük bir travmaydı. Bu nedenle annesinin de desteğiyle otoritesini güçlendirdiğinde yaptığı ilk şey Paris şehrinin merkezinden, insanlardan uzak, ormanlar arasında kalan Versay Sarayı'nın inşaatını başlatmak oldu. Louis'nin bu sarayı inşa ettirmekte iki amacı vardı. Birincisi, isyancı halkı uzak tutmak, ikincisi ise daha önce benzerine rastlanmamış olan ihtişamıyla Versailles'ı Avrupa'nın merkezi yapmaktı. Sarayın tam halini alması 50 yıl sürmüş, her an çalışan işçi sayısı 20 binle 40 bin arasında değişen devasa sayılara ulaşmıştır. Dostlar, bu sarayın koridorlarında dolaşırken gözleriniz kamaşacak. İçeride yaşanan hikayelerse sizleri çok şaşırtacak. Avrupa'yı ve günümüz dünyasının zevk anlayışını değiştiren Versay Sarayı'na giriyoruz. Hazır mısınız?
Öncelikle sarayın kapladığı alan 8,5 kilometre kare ve sarayı çevreleyen surların uzunluğu 19 kilometre. Kıyaslayacak olursak İstanbul'daki Güngören ilçesi 7 kilometre karelik bir alana sahipken Versailles 8,5 kilometre kare. Bakın, burası aynalar salonu. Nasıl ihtişam ama! Tam 357 büyük aynanın kullanıldığı bu salon, Louis'nin ihtişamını sergilemek için yapılmıştı. Ancak yapımında bir sorun vardı. Böyle kusursuz aynaları sadece Venedikli ustalar yapabilirdi ve tekniklerini saklıyorlardı. Louis'nin adamları rüşvetle Venedik'ten birkaç ayna ustası getirtip salonu inşa ettirmeyi başardılar. Sırlarının yabancılarla paylaşıldığını öğrenen Venedikli yetkililer ise ayna ustalarını öldürttü. Bu salonda 14. Louis ile görüşenlerden biri de Osmanlı elçisi Süleyman Ağa. Onun durumu oldukça ilginç. İlerleyen kısımlarda göreceksiniz. Ayrıca Birinci Dünya Savaşı'nı sonlandıran Versay Antlaşması da işte burada imzalandı. Versailles, dünyadaki zevk anlayışını baştan sona değiştiren ve gelmiş geçmiş en zengin saray unvanına sahip. Ancak burası aslında altından bir kafes. Fransa'da güçlü orduları ve çok büyük toprakları olan soylular vardı. Bunların krala vergi ödemek gibi yükümlülükleri de yoktu. Louis zekice bir politikayla soylulara devlet yönetiminde görevler verdi ve onları Versay Sarayı'nda yaşamaya zorladı. O güne kadar defalarca isyan çıkarmış, otoriteyi tehdit etmiş olan güçlü soylular artık Louis'nin evinde yaşıyordu. Kendi topraklarına gitmeleri yasaklanmıştı. Bu sayede ordu kurup isyan da edemezlerdi. Bu teklifi reddetmenin ise tek bir sonucu vardı. Aileleriyle birlikte ölüm. Louis, soyluların konumunu sarayda öyle bir planlamıştı ki, yemek servisini bile onlar yapıyor, kıyafetlerini onlar giydiriyor, Louis'nin tüm kişisel bakımını da yine soylular yapıyordu. Bakın, burası Louis'nin yatak odalarından biri. Tüm soylular ondan önce uyanıp gün doğumunda kralın uyanışını izlemek için yatağın önünde sıraya girmeli. Çünkü Louis kendisini kutsal bir varlık, yönetme erkini Tanrı'dan almış bir kral olarak görüyordu. Bu ilahi monarşi inanışı ona küçüklüğünde annesi tarafından aşılanmıştı. Öyle ki ünvanı Güneş Kral.
Eğer ünvanı Güneş Kralsa, o halde güneşin doğumu gibi Louis'nin uyanışını da izlemek soylular için büyük onur ve en önemlisi ise zorunluluktu. Aynı şekilde Louis'nin uykuya geçişi de soylular tarafından törensel olarak izleniyor, buna da güneşin dalış seremonisi deniyordu. Zaten Versay Sarayı'ndaki birçok sanat eseri ve sembolizm bu temayı yansıtır. Sandalyelere dikkat ettiniz mi? Bazıları kollu, bazıları ise kolsuz. Çünkü Louis'nin olduğu yerde kolları olan bir sandalyeye ancak o oturabilir. Tüm ihtişam ve lükse rağmen 2300 odası bulunan Versailles'da tuvalet ya da banyo için ayrılmış bir tek oda yok. Dönemin Avrupa'sında hijyen anlayışı oldukça ilginç. Kral dahil soylular tuvaletlerini lazımlıklara ya da bahçeye yapıyordu. Soylu birinin her yerde tuvaletini yapabilmesi onun hakkıydı. Lazımlıklar ise hizmetçiler tarafından bahçeye dökülürdü. Zaman zaman 20.000 kişinin yaşadığı bu sarayda oluşan kokuyu hayal edebiliyor musunuz? Kokunun önüne geçmek için bahçeye binlerce çiçek dikilmiş olsa da ne kadar etkili olur şüpheli. Aynı zamanda banyo gibi bir kavram da yok denecek kadar az. Temizlik genellikle kuru ya da alkollü bezlerle vücudun silinmesi şeklinde yapılıyordu. Kıyafetler de yıkanmaz, silinirdi. Sarayda sayısız göl ve kanal olmasına rağmen soylular bu gölleri temizlenmek için değil, sıcak aylarda serinlemek için ya da sandal sefaları yapmak için kullanmışlardır. Saraya ilk tuvaletlerse 1789'daki Fransız İhtilali'nden sonraki dönemde yapılmıştır. Dostlar, Versailles'ın dünyadaki en müthiş saray olduğu bir gerçek. Öyle ki sarayda ne kadar altın kullanıldığı hesaplanamıyor bile. Sadece giriş kapısının geçtiğimiz yıllardaki restorasyonunda 100.000 altın yaprak kullanılmıştır. Ama Versailles'ı bu denli güzel yapan sadece büyüklüğü ya da zenginliği değil, sarayın her detayını sarmış olan muazzam sanat eserleri ve sembolizm. Neredeyse her şey antik Yunan ve Roma temalarıyla hazırlanmış. Burası ise Savaş Galerisi salonu. Duvarlar tarihsel sıralamayla Fransa'nın zaferlerini temsil eden tablolarla dolu. Osmanlı ile olan savaş tabloları da burada sergileniyor. Birçoğunuz Napolyon Bonaparte'ın imparator olarak taç giydiği bu tabloyu bilirsiniz. Hatta Napolyon, Papa'dan bile daha üstün olduğunu göstermek için tacı kendi elleriyle takıyor. İşte bu olay şu anda gördüğünüz taç giyme salonunda gerçekleşmiştir.
Dostlar, sarayların bahçesi olur ya. Hayır, Versailles'ın ormanı var. Versailles bahçelerinde kaybolursanız belki de yolunuzu bulamayabilirsiniz. Çünkü 300 bine yakın ağaçla kaplı. Sadece bu da değil. Sarayda tekne turları yapmak ve gezintiler için kullanılan 1,5 kilometre uzunluğunda bir kanal, göletler, yüzlerce çeşme ve havuz da bulunmaktadır. Her bölgenin antik Yunan'a göre adlandırıldığını belirtmiştik. Mesela burası Apollon havuzu. Su perileri arasında dinlenen Apollon heykeline bakın. Louis zamanında bu çeşmelerde bir günde akıtılan su, tüm Paris'in günlük su kullanımına eşit olabiliyormuş. Versailles bahçelerinde 400'e yakın bronz ve kurşun heykel bulunmaktadır. Hatta dostlar, sarayın içerisinde bir köy bile var. Bu köyü Kraliçe Marie Antoinette yaptırmıştı. Köylüler gibi yaşamak için kraliçe ve saray kadınları buraya gelir, inek sağar, hayvanları otlatır, meyve toplar, tarım yaparlardı. Saray bahçesinin uzak kısımlarında havuz ve göletlerle çevrelenmiş çeşitli köşkler ve küçük eğlence evleri de var. Kral ya da kraliçe zaman zaman kalabalığın stresinden uzaklaşmak için buralara gelebiliyordu. Onlar gelsin ya da gelmesin, bu küçük bölümlerde müzisyenler, aşçılar, akrobatlar her daim hizmete hazır olarak bekliyor. Versailles sanki hiçbir şeyin gerçek olmadığı bir illüzyon gibiydi. Zorla saraya yerleştirilen soylular aslında burada yaşamayı hiçbir zaman istememişlerdi. Onlar Versailles'a Paris'in fahişesi diyorlardı. Louis ise onları meşgul etmeyi biliyordu. Dev partiler, sabahlara kadar devam eden dans gösterileri, kumar partileri yılın neredeyse 300 günü yapılırdı. Hatta adı Büyülü Adanın zevkleri olan bir parti 7 gün ve 7 gece devam etmiştir. Havai fişek gösterileri saatlerce bitmez ve emin olun tüm gökyüzünü kaplardı. Tarihçiler o yıllarda Versailles'da yapılan havai fişek gösterilerinin modern dünyada dahi henüz yapılamadığını anlatmaktadır. Bazı partiler öylesine çılgınlığa ulaşıyordu ki insanlar gecenin bir vakti soyunarak havuzlara atlar ve eğlencelerine böyle devam ederdi. Tüm bu illüzyonun amacı soyluları ve ailelerini meşgul etmekti. Ama Louis de bunu seviyordu. Kendisi sarayda opera ve bale gösterileri dahi yapardı. Hatta şu anda Apollon rolünü oynarken yapılmış resmini görüyorsunuz.
Louis'nin bitmek bilmez gösterileri ve ritüelleri vardı. Onun yemek yemesi dahi törenle yapılıyordu. Tek başına ya da dilediği bir konuyla sofraya oturduğunda tüm saray soyluları bunu izlemek ve hizmet etmek için hazır bulunma yarışına girişirdi. Kendi şatoları ve devasa toprakları olan soylular artık Louis'nin getir götürünü yapıyordu. Masasında ise ortalama 60 çeşit yemek olurdu. Saray halkının Fransa dışında yapılmış kıyafetler giymeleri yasaktı. Louis kadınların ayakkabı modellerinden erkeklerin gömleklerine kadar her şeyi belli kurallara bağlamıştı. Kusursuz bir ihtişama sahip olması gereken bu kıyafetlerin her biri günümüzde lüks bir yat fiyatına denk geliyor. Louis'nin sakal tıraşı olma vakitleri bile sadece seçkin soyluların izleyebileceği tanrısal bir ritüeldi. Tüm bunlar kulağınıza çılgınlık gibi gelebilir. Ama günümüz Fransa'sını oluşturan, kültürlerini yaratan ve Fransızları tek bir ulus haline getiren işte Louis'nin bu uygulamalarıydı. Sarayın her detayı Louis'i hatırlatacak şekilde tasarlandı. Nasıl ki güneşten kimse kaçamıyorsa, Güneş Kral'dan da kaçamamalıydılar. Saraydaki bazı saatler alarm çalacağı zaman içerisinden bir melekle çıkan Louis heykelciğiyle tasarlanmıştı. Louis kadınları çok severdi. Zengin, dul, köylü hiç fark etmez, güzellik karşısında kendini bırakırdı. Bu nedenle sarayın her yerini gizli geçitlerle donattı ki ilişkisi olan kadınlarla dedikodulardan uzak bir şekilde buluşabilsin. Hatta bu kadınlardan biri kardeşinin eşiydi. Ancak çok ilginçtir. Louis'nin en sevdiği insan ama belki de en büyük korkusu kardeşi Philip'ti. Anneleri Louis'e rakip olmaması için daha küçüklükten beri Philip'i kız gibi giydirir, ona makyaj yapardı. Bu nedenle kardeş Philip bir eşcinsel olarak yetişti. Ancak küçük olup geri planda kalmasının isyanını sarayda kadın gibi giyinip gezerek, makyajlar yapıp erkek sevgilileriyle herkesin önünde eğlenerek gösteriyordu. Ancak çok ilginçtir, Philip muazzam bir savaş dehası olarak Louis'den çok daha iyi bir komutandı. İspanyolları, Hollandalıları, Avrupa'daki diğer rakiplerini sayısız defa savaş alanında yenmiş, hatta her savaşta meydanda bizzat kılıç sallamıştır. Demek ki cinsel yönelim ve cesaretin birbiriyle pek alakası yokmuş.
Peki bir Osmanlı elçisinin 14. Louis'i kızdırıp bütün Paris'i nasıl karıştırdığını duymuş muydunuz? Bu olay inanılmaz keyifli. Osmanlı ve Fransa Louis döneminde genellikle ittifak halindeydi. Yaşanan bir takım aksilikler üzerine Sultan 4. Mehmet, Müteferrika Süleyman Ağa'yı 14. Louis ile görüşmesi için 1669 yılında Fransa'ya gönderir. 14. Louis, Süleyman Ağa'yı karşılamak için büyük törenler ve şatafatlı sunumlar yapar. Versay Sarayı'nda Türk heyeti ve 14. Louis görüşürler. Ancak herkes bir şok yaşar. Çünkü Süleyman Ağa 14. Louis'nin önünde eğilmemiş ve bu durum Louis'i gerçekten kızdırmıştır. Bu nedenle elçiyi Versay Sarayı'nda değil, Paris'teki başka bir konutta misafir ederler. Süleyman Ağa Paris aristokrasisinde oldukça tanınır ve birçok isim onu ziyarete gelir. Evindeki ziyafetlerde yaptığı kahve sunumlarıyla Fransızların kahveyi sevmesini sağlar ve ondan sonra ilk kahvehaneler Fransa'da açılmaya başlar. Etkisi o kadar büyüktür ki Fransa'da Türk modası denilen akımı başlatır. Türk kıyafetleri, mobilyaları, Türk desenleri ve gelenekleri Paris halkında adeta ikon haline gelir. Bu moda o kadar ilerleyecektir ki yıllar sonra Versay Sarayı'nda Türk odaları denilen Türk kültürüne göre tasarlanmış odalar dahi inşa edilir. Bu sıralarda elçi tarafından küçük düşürüldüğüne inanan 14. Louis, ünlü yazar Molière'e Türkleri aşağılayan bir oyun yazmasını söyler. Molière bunun üzerine bir Türk gibi davranarak insanları etkilemeye çalışan burjuva bir gencin konu edildiği Kibarlık Budalası isimli oyunu yazmıştır. Ancak Louis oyunda Türklerin küçültülmek yerine yüceltildiğini düşünerek Molière'e oldukça kızmıştır. Louis ve Süleyman Ağa pek anlaşamamış olsalar da elçimiz sarayın en derinlerinde bile etkiler yaratmayı başarmıştı. Yaptığı tek bir hareketle dünya edebiyat tarihine giren bir esere, Versay Sarayı'nın odalarına, Paris'in sokaklarına bile etki etti. Peki neden birçok Avrupa saraylısı ilginç peruklar takıyor? Hiç düşündünüz mü? Fransa'da bu konu Louis'e dayanıyor. Yaşı ilerledikçe kel kalan ve bundan oldukça rahatsızlık duyan 14. Louis, bu nedenle gençliğindeki uzun saçları gibi peruklar kullanmaya başlamıştır. Ve onun peruk takması sonucunda tüm soylular krala benzemenin onurunu yaşamak için peruk kullanmaya başlar. İşte Versay Sarayı'nın ortamı böyle ilginç. Karanlık günler başlıyor.
Louis artık yaşlanmıştı. Öyle ki hayatının son 30 yılında ağzında hiç dişi olmadan sadece püre yiyerek ve pipetle beslenerek yaşıyordu. Sayısız hastalığı, çıbanları ve ağrıları da dinmek bilmiyordu. Nihayetinde 72 yıl 100 gün devam eden Avrupa'nın en uzun saltanatlarından biri 1 Eylül 1715 yılında 76 yaşındayken son buldu. Yatağında ağrılar içinde ölmüştü. Onun ölümü mutlak bir sonun kapısını açacak ve çok geçmeden Versay Sarayı kanla yıkanacaktı. Versay Sarayı'nın illüzyonlar cenneti olduğunu söylemiştik. Altından bir kafesti. Ancak ölülerin kemiklerine inşa edilmişti. Öyle ki Versailles'in 50 yıl süren inşaatında günde ortalama 4 kişi ölmüş, yaralılar için 3 hastane inşa edilmişti. İşçilerin maaşları ise ancak günde bir kaşık tereyağı almaya yetecek kadar düşüktü. Çoğu insan Versailles'da yaşanacak uğursuzlukların sarayın ölülerin üzerine inşa edilmiş olduğundan kaynaklandığını düşünüyor. 14. Louis iktidarı boyunca halkın sefilliğini demir yumrukla bastırmayı başardıysa da kendisinden sonra gelenler saraydan hiç çıkmamış, gerçek dünyayı hiç görmemiş, Versailles'ın ihtişamı ve eğlenceleri arasında yetişmişlerdi. Bunun üzerine ayaklanan aç ve sefil Paris halkı 1789 yılında ünlü Fransız ihtilalini gerçekleştirerek monarşiye son verdi. Versay Sarayı basıldı ve içerisindeki çoğu mobilya, hatta sarayın bahçesinde sergilenen filler de dahil olmak üzere sayısız egzotik hayvan halk tarafından el konulup satıldı. Sarayın tenis kortu, operası, tiyatro salonları, oyun parkları gibi bölümleri tahrip edildi. İhtilalde 14. Louis'nin torunu 16. Louis ve onun karısı Kraliçe Marie Antoinette de dahil olmak üzere 16.000 kişi idam edildi. Bakın, burası kellesi giyotinle alınan Kraliçe Marie Antoinette'in yatak odası. Kısacası dostlar, dışarıdan ne kadar ihtişama ve zenginliğe sahip olursa olsun, Versay Sarayı'nın içerisinde mutlu insan sayısı daima çok azdı. Burası tıpkı insanoğluna benziyor. İçi dışı bir değil. Ancak Versailles'da yaşanacaklar burada son bulmuyor. 18 Ocak 1871 tarihinde Fransızları yenen Almanlar Versay Sarayı'nı işgal edip buradaki Aynalar Salonu'nda 1. Wilhelm'i Alman İmparatoru ilan ettiler. Ancak 1919 yılında Fransızlar Almanlardan bunun intikamını alacaktı.
Birinci Dünya Savaşı'nın sona ermesiyle bu sefer Almanya yenik duruma düşmüştü ve savaşı bitiren Versay Antlaşması da sarayın aynalar salonunda yapıldı. Hatta o gün salona daha da ihtişam katmak için 20.000 mum yakılmıştır. Ancak Almanlar da bu küçük düşürmeyi unutmayacaktı. Yıllar sonra Adolf Hitler komutasındaki Nazi ordusu Paris'i işgal ettiğinde Hitler'in ilk yaptığı şeylerden biri Versay Sarayı'nı galip olarak gezmek olmuştur. Hatta sarayın bahçesinde Nazi askerleri bir tören bile düzenlediler. Günümüzde ise Versailles tüm ihtişamıyla yılda 7 milyona yakın ziyaretçi ağırlamaya devam ediyor. Dünyanın en muhteşem sarayı ve bir o kadar acıyla dolu. Umarım bir gün sizin de bu saraya yolunuz düşer ve yaşanmış hikayelerin kalıntılarını görebilirsiniz. Ben Engin Deniz. Kanalıma abone olmayı ve beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.